Şeyh Ahmet bin Hadraveyh Hazretleri cömertliğiyle bilinirdi. Bu yüzden de hep borçlu yaşadı. Zenginlerden borç aldığı paraları fakirlere ve kimsesizlere dağıtırdı. Borçla bir tekke yaptırdı. Tekkesini, canını, malını, her şeyini Allah yolunda harcadı. Zenginlerden alıp yoksullara dağıtma işinde bir görevli gibi çalışırdı. Borçlarını da kendisine ummadığı yerden gelen hediyelerle öderdi. Hayatını bu şekilde ihtiyaç sahiplerine hizmetle devam ettiren Şeyh Ahmet Hazretleri bir gün hastalandı. O sırada dört yüz dinara yakın borcu vardı. Ölüm derecesinde hasta olduğunu duyan alacaklıları hemen başına toplandı. Şeyhin durumunu görünce paralarından ümit kesen alacaklılar suratlarını astılar. Şeyh kendi kendine, "Şunların haline bak. Allah'ın hazinesinde benim dört yüz dinarımı ödeyecek altın yokmuş gibi davranıyorlar," diyordu. O sırada dışarıda helva satan bir çocuğun sesi duyuldu. Şeyh, hizmetindeki müridine dışarı çıkıp helvacı çocuğun tepsisindeki helvanın hepsini satın almasını gizlice emretti. Hizmetçi Sufi dışarı çıkıp helvacı çocukla pazarlık yaptı. Yarım dinara helvanın hepsini satın aldı. Helva kabını getirip şeyhin yanına koydu. Şeyh alacaklılara, "Buyurun helva yiyin, afiyet olsun," dedi. Alacaklılar helvayı yiyip bitirdiler. Helvacı çocuk boş tepsiyi eline alıp şeyhten helvanın ücretini istedi. Hasta yatağından şeyh, "Ben nasıl para verebilirim? Ölmek üzere olan borçlu biriyim," dedi. Çocuk bu cevap üzerine elindeki tepsiyi yere vurarak ağlayıp bağırmaya başladı. Aldatıldığını düşünerek, "Ayağım kırılsaydı da bu tekkenin kapısından geçmeseydim," dedi. Çocuğun feryatları çevredeki hayırlı, hayırsız diğer insanları da oraya topladı. Alacaklıların da bu duruma canları sıkıldı. İleri geri söylenmeye başladılar. Şeyhe, "Bizim canımızı yaktın, malımızı yedin, yetmiyormuş gibi çocuğa da haksızlık yapıyorsun," dediler. Çocuk ikindi vaktine kadar tekkede ağlayıp durdu.
Şeyh onun ağlamasıyla hiç ilgilenmiyor, gözlerini kapatmış, yorganın altına büzülmüş yatıyordu. İkindi namazı vakti geldiğinde hizmetçi elinde bir tabakla içeri girdi. Tabağı şeyhin yanına bıraktı. Şeyh hizmetçiye tabağı alacaklılara vermesini söyledi. Hizmetçi getirdiği tabağı alacaklıların önüne koydu. Tabağın örtüsünü kaldırdıklarında herkes hayretler içinde kaldı. Tabağın içinde şeyhin borcu olan dört yüz dinar bulunuyordu. Diğerleriyle birlikte helvacı çocuğun parası da özel olarak gelmişti. Bu durumu gören alacaklılar şeyh hakkında yaptıkları kötü zandan utandılar, pişman oldular. Şeyhin ellerine sarılıp helallik istediler. Ey büyük şeyh! Bu ne hikmettir? Bu işin sırrı nedir? Bize anlat, dediler. Bunun üzerine şeyh, borcumun ödenmesini Allah'tan istedim. O da bana doğru yolu gösterdi. O paranın gelmesi çocuğun ağlamasına bağlıydı. Helvacı çocuğun masumane ağlaması rahmet denizini coşturdu. Alacağınızın ödenmesine vesile oldu. İşte efendim, bütün insanlar Allah'ın af ve merhametine muhtaçtır. Bizi bağışlaması için Rabbimize sığınmalıyız. Ona canı gönülden sığınmanın yolu da pişmanlık ve gözyaşıdır. Kulun bütün içtenliğiyle ağlaması Rabbül Alemin'in rahmetine vesile olur.